Hastalığın bulaşma hızının arttığını görüyoruz dedi. Kritik mesajlarını Tekirdağ'da şehir hastanesinin açılışında verdi. Türkiye'nin koronavirüsle mücadele tablosu alarm vermeye devam ederken Sağlık Bakanı Koca, koronavirüs aşısını geliştiren Profesör Doktor Uğur Şahin'e de görüştü.
Özellikle İstanbul başta olmak üzere büyük şehirlerimizde hastalığın bulaşma hızının arttığını görüyoruz.
Yoğun bakımdan nefes almakta zorlanan hastaların çarpıcı görüntüsünü paylaştı. Eski normalimizde aramıza mesafe koymalıyız dedi Sağlık Bakanı.
Talebimiz her vatandaşımızın istisnasız tedbirlere uyarak bu mücadeleye katkı vermesidir. Bunu bir vatandaşlık görevi olarak görüyorum. Kul hakkı olduğuna inanıyorum.
148.482 kişiye daha koronavirüs testi yapıldı. Yeni hastaların sayısı 2841'e yükseldi. 88 kişi virüs yüzünden hayatını kaybederken 2181 hasta iyileşti.
Hastalığı ağır geçirenlerin sayısı 3230'a yükseldi. Tüm dünyanın konuştuğu koronavirüs aşısını geliştiren Profesör Doktor Uğur Şahin'le görüşen Bakan Koca, aşı çalışmalarıyla ilgili iletişim halindeyiz dedi.
Is based on three pillars.
Mecliste milletvekilleri arasında da koronavirüs tırmandı.
Sizden hakikaten maskenizi indirmeden bağırın diye rica etmekten yoruldum. Siz maskeyi indirmekten yorulmadınız. Yani takdir sizin, çünkü ben daha fazla uğraşamayacağım.
Uyarıyı yapan Meclis Başkan Vekili Süreyya Sadi Bilgiç dahil son 4 günde 11 milletvekilinin daha testi pozitif çıktı. Koronavirüsü yenen doçent doktor Aslıhan Candevir'in hayata pozitif bakan biriydim. İlk kez ölüm korkusu yaşadım sözleri ise Covid-19 gerçeğini bir kez daha gözler önüne serdi.